Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Sümeyra. Bugün 8. sınıfın 8. ünitesindeyiz arkadaşlar. Fiilde çatı konusunu hep birlikte işleyeceğiz. Öncelikle bu videomuzda etken ve edilgen fiilleri işleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra geçişli ve geçişsizleri işleyeceğiz hep birlikte. Öncelikle etken ve edilgen fiillerden başlayalım arkadaşlar. Öncelikle çatı kavramından başlayalım hatta. Fiil çatısı yüklemin arkadaşlar özne ve nesne ile olan ilişkisine biz fiilde çatı diyoruz. Çatı özelliği yüklemi fiil olan cümlelerde aranır arkadaşlar. Yani isim cümlesinde aramayacağız biz çatı özelliğini, fiil cümlelerinde arayacağız. Yüklemi isim olan cümlelerde çatı özelliği aranmaz arkadaşlar. Etken ve edilgen fiilleri bulmak için yüklemin özne ile olan ilişkisine bakılır arkadaşlar. Şimdi bir diyelim etken fiiller. İşi yapan gerçek bir öznenin bulunduğu fiillere etken fiil denir arkadaşlar. Örnek hemen. Annem dün sabah balkonu yıkadı. Şimdi yıkamak eylemi yapılmış arkadaşlar. Fakat yıkama eylemini yapan kim? Annem. Benim kuralım neydi etken fiilde? İşi yapan gerçek bir öznenin bulunduğu fiillere ben etken fiil diyordum. Dolayısıyla annem dün balkonu yıkadı dediğimde yıkama eylemini gerçekleştiren gerçek bir özne var mı? Evet var. Kim o? Annem. Gelelim diğer örneğimize. Yetiştirmem gereken konuları bir çırpıda yazdım. Şimdi yazma eylemini yapan kim? Ben. Görüldüğü gibi arkadaşlar yine yazma eylemini gerçekleştiren gerçek bir özne var. Özne ben şeklinde cümle içerisinde geçmese de yazdım ifadesinden biz yazma eylemini benim yaptığımı biliyoruz. Dolayısıyla gerçek bir özne de var olduğunu biliyoruz yazma eylemini yapan kişinin. Dolayısıyla biz buna etken fiil diyoruz arkadaşlar ikisine de, ya da şöyle yapalım. Yıkadı etken fiil. Yazdım yine arkadaşlar etken fiil. Evet arkadaşlar, gelelim edilgen fiillere. Edilgen fiiller ise işi yapan gerçek bir öznenin bulunmadığı fiillere edilgen fiil denir. Zaten arkadaşlar kelimelere, sözcüklerin anlamına odaklandığımızda etken, bakın etkili olan, baskın olan, işi yapan birisi var. Edilgen ise pasif olan, işi yapan gerçek bir öznenin olmadığı durumlar diye hani karıştırdığımızda etken, edilgen aslında sözcüğün kendisi de sanki o anlamı çağrıştırıyor gibi, bunu karıştırmayacağınızı düşünüyorum zaten. Edilgen çatılı fiillerde özne arkadaşlar işi yapan değildir.
Yapılan işten etkilenen konumundadır. Şimdi edilgen fiiller fiil kök ve gövdelerini arkadaşlar L veya N eklerinin getirilmesiyle oluşturulur. Şimdi nasıl olacak? Hemen örneklerimize bakalım. Tüm ürünler mağazaya gelir gelmez satıldı. Bakın arkadaşlar, satıldı edilgen bir fiil. Bunu anlamamın iki yöntemi var. Birincisi arkadaşlar, satma eylemini yapan kim? Bakın tüm ürünler mağazaya gelir gelmez satıldı. İyi de bu ürünleri kim sattı? Var mı gerçek bir özne? Yok. Dolayısıyla arkadaşlar ne diyoruz? Satıldı da gerçek bir özne yok. Bakın arkadaşlar, ikinci fark etme yolum, yani edilgen olduğunu anlama yolum ise şu şekilde arkadaşlar, satmak fiilinden satıldı şeklinde, satılmak şeklinde olmuş. Bakın arkadaşlar, şurası satmak fiil kökü. Şöyle yazamadık, fiil kökü birleşik oldu birazcık ama. Bakın buradaki L ise edilgenlik yapan bir ek aslında. Edilgenlik yapmış diyebiliriz arkadaşlar. Hani ne demiştik? L ve N eki geliyorsa o edilgen fiil kurar diyorduk arkadaşlar. Buradaki L de edilgenlik yaptı. Dolayısıyla buradaki ise geçmiş zaman ekimiz. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bakın hem işi yapan gerçek bir öznenin olmamasından hem de L ekini almış, görüldüğü gibi fiil kök ve gövdelerine geliyordu. Burada köküne gelmiş arkadaşlar satmak fiilinin ne yapmış? Satmaktan satılmak yapım ekini almış. Bu yapım eki ise ne yapmış arkadaşlar? Edilgenlik kurmuş bizler için. Şimdi devam edelim arkadaşlar ikinci örneğimize. Hedeflere azimle ve planlı çalışarak ulaşılır. Peki ulaşılma eylemini kim yapıyor? Ben, sen, o, biz, siz, onlar, Ahmet, Mehmet yok. Bakın sadece ulaşılır diyor. Kimin ulaştığı belli değil. Dolayısıyla işi yapan gerçek bir özne olmadığı için biz buna yine ne diyoruz arkadaşlar? Edilgen fiil diyoruz. Bakın ulaşma eylemini yapan kim yok. Bir de neydi arkadaşlar? Ulaşmak diyelim. Ne aldı arkadaşlar? Görüldüğü gibi yine L ekini aldı. Burası fiilimiz bizim arkadaşlar. Yine bakın burada edilgenlik kuran bir yapım eki almış arkadaşlar. Edilgenlik yapıyor dolayısıyla. Ve burası da geniş zaman ekimiz arkadaşlar. Buradan da ayırt edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Bunları şu şekilde kurulduğunu düşünsek. Mağaza çalışanı tüm ürünleri sattı deseydi ne olurdu? O zaman etken bir fiil yapmış olurduk. Bakın hem sattı diyor hem de kim sattı?
Mağaza çalışanı sattı dediğimiz için o zaman ne olurdu? Etken olurdu. Ama bak sattıdan satıldı şekline dönüştüğü için tüm ürünler mağazaya gelir gelmez satıldı. Ama kim sattı? Yok. Edilgen. Ulaşılır. Annem hedeflerine ulaştı deseydim, öyle bir cümle olsaydı, ulaştı olsaydı sonu. Bakın o zaman ne olacaktı? Etken olacaktı. Çünkü hedefine ulaşan kim? Annem, işi yapan bir özne var. Ve ulaştı. Bakın L veya N ekini de almamıştı. Ama ulaşılır dediğimde ne oldu artık? Bakın arkadaşlar edilgen yaptı. Böylece hani etken bir fiili edilgene, edilgen bir fiili de etken haline getirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber bir etkinlik yapalım. Aşağıdaki cümleleri çatısı bakımından inceleyelim. Apartmanda çıkan yangın hemen söndürüldü. Bakın arkadaşlar kim söndürdü apartmanda çıkan yangını? Soru işareti yok. Demek ki bu ne arkadaşlar? Edilgen. Aynı zamanda edilgen fiil diyelim. Söndürmekten söndürüldü. Bakın L'yi aldı, gördük mü? Sönmek, söndürmek yapım eki. Sonra ne aldı arkadaşlar? Söndürüldü şeklinde oldu. Sönmek fiil kökü, söndürmek fiilden fiil yapım eki, söndürülmek yine fiilden fiil yapan bir yapım eki arkadaşlar. Ama ne yaptı buradaki L? Edilgenlik kurdu. Devam edelim arkadaşlar. Çamaşırlar bir güzel yıkandı. Şimdi de N ile olan N eki almış bir edilgen fiil örneği görüyoruz burada arkadaşlar. Bu da edilgen bir fiil. Nasıl ayırt ettik? Hemen N eki almış arkadaşlar. Çünkü yıkamaktan yıkandı. Ne oldu arkadaşlar? Yıkamak fiil köküydü. Yıkanmak buradaki yapım eki ne oldu artık? Edilgenlik kurdu bizim için. Devam edelim. Kardeşim sabah erkenden uyandı. Bu örneği, şu iki örneği bile bile alt alta yazdım arkadaşlar. Bakın yıkanmak burada da ne var? Uyanmak burada da ne var? Ancak arkadaşlar burada kelimenin kökü yıkamak eyleminden geliyor. Burası ise uyanmak arkadaşlar. Yani buradaki ne köke dahil. Uyanmak dediğimizde bakın sakın buradaki neyi de hani dalgınlığınıza gelip de edilgenlik kuran ne ekiyle karıştırmayalım arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Kelime L eki için de aynı şey geçerli. O yüzden buna dikkat edelim arkadaşlar. Sözcüğün kökünde mi var yoksa ek şeklinde mi gelmiş, edilgenlik kurmuş? Buna dikkat edersek hata yapmayız. Dolayısıyla arkadaşlar buna ne diyoruz? Etken fiil diyoruz. Çünkü uyanmak eylemini gerçekleştiren bir de özne var. Kim uyanmış? Kardeşim sabah erkenden uyanmış. Devam edelim. Çok çalışarak sınavdan yüksek not aldı. Bakın arkadaşlar yüksek not almaktan bahsediyor. Almak eylemi kim çok çalışarak yüksek not aldı? O aldı. İşi yapan gerçek bir özne var cümlede yer almasa da o gizli öznesi diyoruz. Burada kimdi arkadaşlar? Kardeşimdi.
Yine burada da etken fiilimiz yer almış. Mahallenin girişindeki ilk sokak boyandı. Arkadaşlar sokağı kim boyadı? Bilmiyoruz. Boyandı. N ekini de almış bakın. Dolayısıyla bu da bize edilgenlik yaptı arkadaşlar. Buna da edilgen fiil diyoruz. Bir etkinlik daha yapalım arkadaşlar hep beraber. Aşağıda verilen hikayedeki yüklemleri inceleyelim. Etken fiilleri kırmızı, edilgen fiilleri mavi renk ile gösterelim. Arkadaşlar mavi renkle göstermek nasıl olacak? Şöyle bir deneyelim. Evet, belirgin oluyormuş yine de. Çünkü yazı da mavi şekilde yazıldığı için belli olmaması biraz tereddüt ettirdi. Etkenleri ne yapacağız arkadaşlar? Kırmızıyla çizeceğiz. Mavi ise edilgenler olacak. Bakalım cümlelerimize. Kampa derin bir sessizlik hakim olmuştu. Bakın arkadaşlar, olmuştu ifadesi ne? Edilgenlik bildiren N ve L ekini almamış. Dolayısıyla etken bir fiil, kırmızı ile gösterdim. Tüm öğrenciler ateşin etrafında toplanmış. Bakın toplanmak. Kim toplanmış? Öğrenciler toplanmış zaten. Yanan odunların çıkardığı çıtırtılar eşliğinde çaylarını içerek konuşuyorlardı. Bakın yine N ve L ekimiz yok. Yine bu da etken bir fiil. Tüm gün gülüşüp eğlenmekten yorulmuşlardı. Bakın arkadaşlar, buradaki L kafanızı karıştırmasın. Yine söylediğim gibi yorulmak fiilin kökünde olan bir şey. O yüzden kırmızıyla çiziyorum. Etken L ve N edilgenlik yapım ekini almamış arkadaşlar burada. Devam ediyorum. Mert ve Ali ateş için biraz odun toplamak üzere kamp alanından uzaklaşmışlardı. Bakın yine etken bir fiil, kırmızıyla çizdim. Çünkü uzaklaşma eylemini gerçekleştiren kim? Mert ve Ali zaten. Derken saat epey ilerlemiş, hala dönmemişlerdi. Kimler dönmemişlerdi? Onlar hala dönmedi. Yine etken bir fiil arkadaşlar. Birden uzaktan kurt ulumasına benzer sesler duyuldu. Şimdi buradan duralım arkadaşlar. Bakın duyuldu. Duymaktan duyulmak. Artık buradaki L ne oldu arkadaşlar? L ve N yapım eki edilgenlik kurdu bizim için ve burası edilgen bir fiili örnekledi. Duyma işlemini kim yaptı? Belli değil. Bakın duyma işlemi yok. Duyuldu diyor. Birileri duymuş ama kim? Bir şeyler duymuş, sesi duyan ama gerçek bir özne yok. Duyuldu diyor. Devam edelim arkadaşlar. Herkes telaş ve korkuyla yerinden sıçradı. Bakın sıçrama eylemini yapan kim? Herkes. Zaten işi yapan belli. Dolayısıyla etken bir fiil. El fenerleri toplandı. Burada duralım. Bakın toplandı. Ne ekim var. Dolayısıyla bu bir edilgen fiil. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum size. Biz demiştik ya edilgen fiillerde işi yapan gerçek bir özne yoktur. Özne işten Etkilenen konumundadır. Biz sizlerle cümlenin öğelerini işlemiştik. El fenerleri toplandı. Toplandı yüklem. Toplanan ne? El fenerleri. Bakın işten etkileniyor özne. Toplanan ne dedim? El fenerleri dedim. Bakın özne toplama eylemini kendi kendine yapmıyor arkadaşlar. Bakın el fenerleri kendi kendine toplamıyor. Toplandı. El fenerlerini aslında bir toplayan var ama bu cümlede yer almamış. Cümlenin öznesi el feneri. Ama özneyi yapan, yani toplama eylemini yapan el fenerleri mi? Hayır. Toplanma eyleminden etkilenen el fenerleri arkadaşlar. Bu söylediğimiz kuralın en açık örneğini bu cümle üzerinden vermek istedim sizlere. Ne dedik? Bir daha hatırlatıyoruz. Edilgen fiillerde özne, işi yapan gerçek bir özne yoktur. Özne işten etkilenen konumundadır. Bakın toplanma eyleminden etkilenen el feneri ama cümlenin öznesi mi? Evet, öznesi ama gerçek bir özne mi? Hayır değil arkadaşlar. Ya bu detay bir bilgi oluyor birazcık hani, ama bunları da öğrenirsek olsun, genel kültür olsun, fazladan bilgi bize hiçbir zaman zarar vermez. Montlar giyildi. Bakın giyildi. Yine L var burada. Bu da bir edilgen. Çünkü montları kimin giydiğini söylemiyor. Montlar giyiliyor. Yine montlar giyilme eyleminden etkilenen konumunda. Giyilme eylemini gerçekleştiren konumunda değil. Devam edelim. Görev dağılımı yapıldı. Bakın yapıldı. L. Bu da yine edilgen. Kim yaptı bu görev dağılımını? Bilmiyoruz. Mert ve Ali'yi bulmak üzere yola çıkacakları sırada bir çığlık duydular. Bu ise artık arkadaşlar bakın L ve N ekini almamış. Buradakiler çoğul üçüncü şahıs eki. Duydular. Kim duydu? Onlar duydular. İşi yapan gerçek bir öznenin olduğunu gösteriyor bize arkadaşlar. Bu şekilde etken mi edilgen mi inceleyebiliyoruz fiillerimizi. Evet arkadaşlar, gelelim kafa sorumuza. Numaralanmış cümlelerin hangilerinin çatı özelliği karşısında yanlış verilmiştir diyor. Evet arkadaşlar, cümlelerimize bakalım. Konferans salonunda uzun bir toplantı yapıldı. Bakın yapıldı. Kim yaptı belli değil ve L ekini almış. Dolayısıyla bu edilgen olacak ama karşısında ne olarak gösterilmiş? Etken olarak gösterilmiş. Bu yanlış arkadaşlar. Ne olacak? Edilgen olacak. Kardeşim servisle değil de eve yürüyerek gelmiş. Kim gelmiş? Kardeşim gelmiş. İşi yapan gerçek bir özne var. Aynı zamanda gelmek fiilinin zaten kökü L. Ekstra bir N ve L edilgenlik yapım ekini almamış arkadaşlar. Etken olacak. Bu doğru verilmiş. Tüm yemekler hazırlandı. Ama kim hazırladı? Belli değil. Hazırlandı. Bakın buradaki ne arkadaşlar? Edilgenlik yapım eki. Yapım ekinin adı edilgenlik yapım eki değil arkadaşlar. Bu hani kısaca söylüyorum. Edilgenlik kuran bir yapım eki şeklinde kullanıldığı için öyle söylüyorum. Kafanız karışmasın bu arada. Her insan anlaşılmayı arzular. Kim arzular? Her insan arzular. Yani insanların Arzuladığını söylüyor. İşi yapan gerçek bir özne var arkadaşlar. Arzulamak fiilinden geliyor. Ekstra edilgenlik kuran L ve N yapım ekini de almamış. Bu etken olacak arkadaşlar. Yanlış gösterilmiş. Etken diyoruz. Edilgen şöyle fiillerini de yazalım. 1 ve 4. numara yanlış olacak. Bakıyorum seçeneklere. C seçeneğinde arkadaşlar 1 ve 4 yanlış olan doğru seçeneğimiz. Yani yanlış cümleleri gösteren doğru seçeneğimiz C olacak arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. İşlediğimiz konunun sorularını kafa serimizden çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.